Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ya Sadat, meded ya Meşayih, destur ve şabba fazla hasan şah Muhammed el-Hakkani medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: İyi insanlardan olun ki faydalanasınız. Kötü insanlardan olursanız bir fayda olmaz, zarar olur. Onu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benzetiyor. Bu koku, güzel koku satan, parfüm satan dükkana, satıcıya, dükkana girerseniz diyor, bir güzel kokular gelir size. Onu almasanız bile, orada dursanız bile o kokuyu, güzel kokuyu alırsınız. Yok, eskiden bu demirciler, yani demir şey yapan, o da onu da kötü yerler gibi gösteriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki orada durursan, yani çalışan tabii başka da işi olmayan oraya gidip de durursa yahut lüzumsuz yere durursa onun da pis koku gelir kendisine, dumandı, kokuydu. Çünkü bazı şeyler yakarlar ki demir daha değişik bir şekiller alsın diye. O ya o koku gelir üstüne yahut bir ateş sıçrar üstüne, bir yerini yakar. Yani orada durması iyi değil. İyi yerlerde duracaksın ki iyi yerlerde insanlarla beraber olursan onların halleri, onlara enen tecelli, ona en rahmet sana da gelir. Yok, kötü insanların yanında durursan oraya enen Allah'ın gadabı, Allah'ın sevmediği şeyler olur. Onun sen yapmasan bile senin üstüne gelir o ağırlık, o zulmet, o kötülük, müsibetlik senin üstüne gelir. Onun için elinden gelene kadar insanın iyi insanlardan olsun.
Kötülerden, ıslah olmayacak insanlardan durmasın. Bakar, insan bakar bir defa, iki defa bunlar ıslah olacak gibi ise tamam. Yok her defa daha kötü, daha inada düşerlerse oralarda onlarla beraber durmasın. Çünkü kendine de zarar olur. Onlara fayda olmaz, ona da zarar olur. Onun için Allah hepimizi iyi insanlarla buluştursun, iyi insanlarla etsin inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.